Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hesabımızı fullüyoruz. Aslında fulldü ama yeni iki tane aksesuar gelmiş. Onun için hemen hesabıma girdim. 26 tane kutu var. Açacağım. Kutuları açacağım. Kutu açılımı yapacağım. Şimdi B'ye gelmiş. Nerede? B burada. 2, 4, 6 tane şey kaldı. Bir de fıçıcığımıza gelmiş. Dırın dırın. Bir tane de kasmadığım karakter kaldı. Onunla da maç atarım herhalde inşallah. Megaları ellemek istemiyorum ama malum hep söylüyorum artık eskisi gibi pıt diye çıkmıyor hiçbir şey. Şunları açacağım önce. Buradan artık jeton katlayıcılar bilmem neler falan filan gelirse mükemmel olur. Da şey böyle karakteri bile çıkarırken böyle son kutularda falan çıkıyor ya benim artık. Öyle bir şey olacak. Gitti 6 kutu şimdiden. Benim için önemli olan 2-3 tane mega kalsın. Bir de oradaki 500'lük kartlar kalsın. Diğerleri çok önemli değil. Mega'dan bile çıkmıyordu. Alt tarafa aksesuar. Ama Mega'dan bile çıkartamıyoruz. 2 tane Mega'm çöp. Colette falan da açayım bari. Jeton katlayıcı candır ya. Elmas harcayıp almaktansa buradan çıkması benim için daha iyi. Jeton katlayıcıyla yine orada kutuları biriktiririm ya. Büyük kutuların hepsini bitireceğim bu gidişle ben. Hala jeton katlayıcı <laughs> geliyor. Hala jeton katlayıcı atıyor. Aa, kutu kalmadı hadi. Hadi oğlum. 2 tane aksesuar için hesabım full oğlu full olsun diye çektiğim eziyetleri kes. Kalmadı hiçbir şey ya. Sömürdüm hesabı, sömürdüm. Hadi. Çıkmıyor ya. Aa, ben şu böyle olacağını bekliyordum zaten yani. Bunu bekliyordum yani böyle. <laughs> Böyle çıkmamasını bekliyordum. Hesapta açacak bir şey kalmadığı için videoyu sonlandırıyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Colette'i burada kalmadı. Colette'i açayım. Ne yapayım? Yani. Ha, çıktı şükür. Fıçıcıya çıktı. Fıçıya bakacağız. Bir tane daha açacağım. Bundan çıktı çıktı çıkmadı. Ya hesabım full olsun istiyorum ya. Tamam. Tamam, bunları deneriz şimdi. Sihirli kovan. Onları deneriz. 19 tane kutum var işte. 18, 20.
19 tane kutu açtım ya. 26 idi galiba. Hadi bakalım. 3 tane sihirli arı bırakır. Arılar uzaklaştıkça daha çok hasar verir. 1000 maksimum. Yani en uzaktayken 1000 veriyor. Bakalım. Ya ben 1000'in diğer aksesuarını seviyorum. İşin açığı. Buna da bakacağız, deneyeceğiz artık. Arılar acaba çarpınca yok oluyor mu? Yok olmuyormuş. Bu var ya, acayip can yakar ha. Vallahi. Duvar. Duvardan da geçiyor. Oo, bu var ya acayip can yakar ha. Bu ilk gelen günkü map var ya. O açık mı? Ya açık kapalı şu an bir şey fark etmez zaten ya. Acayip bir şey bu ne? Dağıttı ortalığı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu aksesuarı nasıl Emzing'ini falan çöp ettiler ya. Bunu da çöp ederler yakında. Çünkü arılar ölmüyor ya. O belirli saniye içinde arıların ölmemesi eyvah eyvah. Bir de buna bakalım ya. Bu yuvarlanıp çıt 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 bakalım nasıl. Nasıl donduracağı adı. Ben hep şu kalabalık yerde denemeye bayılıyorum artık. Hesabımı yine fullledim. Aa, o bulut benimle birlikte geziyor. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Aksesuarı bas. Adamı yuvarlanırken aman adamı yuvarlanırken şey yap, aksesuar basacağım böyle. Donduracak. Güzel. Bunu sevdim. Bunu diğerinden daha çok sevdim. Şimdi işin açığı. Diğeri robotta işte kasada bilmem ne de iyi de abi. Ya işte. Bak seninle birlikte geziyor ya. Güzel. Süresi de idare eder ya. O süreye kadar adamı öldürürsün. Sevdim. Ben biraz burada oynamayı seviyorum ya. Aksesuarı bayağı bastım aslında. <laughs> Çok kullandım. Keşke o kadar kullanmasaydım. Güzelmiş ya. Yeni aksesuarlar güzel. Bull'unkini falan da beğendiler. Ben yeni diğerlerini kullanmadım hala. Max'le şeyi. Bull'unkini bir kere herhalde girdim baktım. Burada. O da burada kostüm denerken baktım. Diğerine bakmadım. Gördüm de bakmadım da. Şunu bir oynayalım. Allah şey gelecek. Map'ler, bu şampiyonadaki map'lerden haberiniz var mı?
Biz dün yayında o mapleri oynadık. Bayağı karakterlere falan karar verdik. Şey yapalım diye. Elimiz alışsın. Çünkü ben Rosa'nın kostümünü gerçekten istiyorum ya. Ciddi ciddi istiyorum o kostümü. Ya 12 tane mücadele yapmamız gerekiyor. Allah'ım sonda falan kalır.
I got the juice.
Ama bunlar kovalasa değil. Bunu kovalayalım bence. Ben bu taraftan gideceğim. 3 takım kaldı. Bunların 7 yükü var. Şu Amber'ı tam kestiremiyorum ya. Yanına ışınlansın. Gerçi Tonton da yanında. Oraya gitmeye çalışıyor. Orada kim var? Onu da çektiler. Ne yapayım? Oradaki takım da gelirse biz arada kaldık zaten.
Search for the win!
Onlara gitmemiz lazım bizim.
Yo, dude!
De abi Tik de bu map'te fena ya. 1000 kupaya ben burada kasmışım. Biz buradan çıkamayız artık ya. Tik'e yaklaşılmıyor abi. <laughs> Canımıza okuyacaklardı. Bitti, benim canımdan bir şey kalmadı. İlk başta oraya gittim. O adamların üstüne gidecektim madem. Geri gelmeyecektim ki adamları bir ortada kaldık ya. Bundan hayır gelmez. Zaten son karakterim bu benim. Bunu da kastım mı bitecek bu. İnşallah. Yani biter diye umuyorum. Bir maç daha atayım bakayım. Ben bu arada böyle sürekli buna girip kasmıyorum artık. Şu an videodayım diye giriyorum böyle. Yoksa bir tane maç atıyorum, çıkıyorum. 2-3 saat sonra bir tane daha maç atıyorum. Öyle oynuyorum artık. Ya çünkü gerçekten bu şey muhabbetinden sıkıldım artık ya, saçma sapan. O alt tarafı 800 kupa yapacağım, yok. Takılıp duruyor bilmem bir şeyler. Ondan sıkıldığım için böyle yapıyorum artık. Çok nadir oynuyorum artık. Ama böyle birkaç tane kasmak istediğim karakter var benim de ya. Abi Tik çok zorluyor ya bu map'te, değil mi? Ben Tik'i biraz kasabilirim burada. Tik'le girerim belki, yayında oynarım belki, bilmiyorum. Aslında yayında da kasmıyorum. Yayında çocukların yaptığı map'leri deniyorum ben normalde. Hiç şey yapmıyorum artık ya. Girip kasmıyorum artık. Pis vuruyor ya.
Çok uzak durdum. Ortada kalmasın bari. Bu da gaza geldi bana biraz fazla vurunca. <laughs> O ilk doğduğu için ben ona vuruş yapamayacağım lan. Ateş bile etmedi yani. O yüzden şey oldu. O orada sıkıştı artık. İnsanlar bir tane tik bulamıyor. Bunlar ikisi takım olmuş. Değil mi? Bizimkini öldürme. Bastım. Bizimki döndü. İki tane yani biz ne yapalım? Değil mi? Ne yapalım artık? Artık ölmek yok, yapacak bir şey yok. Şuradan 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 şuradan. Pıtı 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 pıtı. Tamam. <laughs> Güzel. Böyle oynuyor. Şimdi bir tane maçım kaldı ama bakalım. Olur mu olmaz mı? Baktığımda bir tane maçım kaldı ama biraz yoruyor ya. Bulursa bugün. Ya. Aslında normalde bırakmam lazımdı şu an ama neyse girmiş bulundum. Niye sinirleniyorsun daha maçın başı? Bak sen böyle yaparsan ben sinirlenirim. Çünkü ikimiz ya yan tarafı görmüyor musun? Saçmalığa bak ya. Üf. Çok böyle matah bir şey yapıyormuş gibi adamların böyle aptal aptal sinirlenmesine de gıcık oluyorum ben. Ne yaptın ki daha maçın başı, neye sinirleniyorsun geri zekalı? Böyle oldum gıcık oluyorum al. Aptal hemen gittin öldün. Allah'ım yarabbim. Böyle oldum ben de tilt oluyorum ya. Adamlara yük şey yapıyor. Adamlara resmen yük yaptın yani. 5 yükleri yoktu. Senin sayende 5 yükleri oldu şu an. Bak tipleri kes. Bir de hala 5 takım var. Vıdıt dıdıt. Vıdıt dıdıt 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 dırım. Beni zorlayacak bu çocuk ya. Hala kızgın surat atıyor Allah'ım ya Rabbim. Biz bu kalabalıktan çıkamayacağız bunun yüzünden ya. Ben zannetmiyorum yani. Vallahi bittik biz ya.
Görünmezliği basıp şeye gitti. B'ye gitti. B'nin abi o kalkanı var ya bir. O olmuyor. O hepsi. Dur yapmış ya. İyi. Dördüncü olacağız ya. Bu girdi oraya. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.